Herkese merhaba.
Merhaba herkese.
<laughs> Bu benim babam. Kendisi dağların insanı ve de köylerin insanı. Bugün dedim ki baba dedim gel bir şeyler yapalım seninle. Bir tane böyle iki parça tahta kestik. Bundan evimize askılık yapacağız beraber. Hangi malzemeler lazım baba şimdi sayalım, say bakalım baba.
Bir tane 10 numara matkap ucu, ahşap matkap ucu.
Tamam.
Bir tane matkap, şarjlı matkap olabilir.
Olabilir. Şeyli fişli olabilir, sorun yok. Biz bu tahtaları arkada atölyemiz olduğu için kendimiz kestik istediğimiz boyda ama böyle işte dilediğiniz boyda Koçtaş'ta, Bauhaus'da veya herhangi bir yerde böyle düz böyle keresteler bulabilirsiniz. Hani basit malzemeler
Evet. Bir tane 3 numara ahşap tahta ucu lazım.
lazım. Çünkü bunun şurasından ve burasından duvara montelemek için şey yeri yapacağız, vida yeri yapacağız. Bir de böyle çubuklar kestik. Bunlar askı olacak.
Kavale.
Bunlara kavale deniyormuş.
Evet.
Bunların ama hazırları satılıyor çubuk şeklinde. İstediğiniz yerden kesebilirsiniz. Yani boy boy mutlaka vardır. Yani ben görmüştüm daha önce. Biz kendimiz ayarladık bunları.
Koçtaş'ta falan var.
Aynen Koçtaş'ta vardır.
Bauhaus'ta.
Biz 8 tane, her birine 4'er tane yapacağız.
Bir tane tutkal. Hızlı yapıştırıcı da olabilir.
Ha olur. Aynen.
Veya normal kırtasiyede satılan beyaz ağaç tutkalları var. O da olur.
Olur. Ya da şey olur mu?
Minik, böyle minik tüplerde oluyor.
Japon gibi bir şey de olur mu?
Japon olmaz.
Tamam. Tutkal o zaman. Tutkal kullanın ya da hızlı yapıştırıcı kullanın.
Ahşap tutkalı veya kırtasiyede küçük tüplerde var.
Aynen. Evet. Şimdi bu çubukları bunun üstüne takmak için bunu kullanacağız. Sonra açtığımız deliklerin içine bu neydi bunların adı?
Kavale.
Kavaleleri sokmak için de
Evet. Çekiçsiz de girebilir o. Yani ona göre matkap ucu 10 numara ya. Bunları da ona göre alıyorsun. Matkap ucuna, deldiğin matkap ucuna göre. O aynı oraya elle de girebilir. Çiviyle, çekiçle de çakabilirsin. Şöyle ittiğin zaman girer yani rahatlıkla.
Anladım. Tamam. Bu gerekli olmayabilirmiş yani.
Çekice de gerek yok.
O zaman hadi yapım aşamasına geçelim. Ve yapım aşamasına geldik. Evet babişko, şimdi ne yapacağız?
Şimdi şöyle bir hepsi deliklerin eşit delinmesi için şöyle cetvelle şöyle tahtanın ortasından şöyle bir çizgi oluşturursun.
Ara.
Bunu sonra silgiyle silebilirsiniz şeyi.
Tamam.
Kurşun kalemle yaparsınız.
Tamam.
Yani deliklerin hepsi aynı eşit olması için.
Tamam. O zaman şimdi ben de çizeyim.
Hı hı. Evet. Bunu böyle koyabiliriz. Şöyle. Yani deliklerin aşağılı yukarılı olmaması için.
Tamam. Çizdik. Güzel.
Daha sonra şunu şöyle Tahtayı böyle biraz 45 derece böyle yatık tutacağız.
Tamam.
Tamam.
Ki böyle eğimli, yani bunların şöyle durmasını istiyoruz biz üstünde.
Hı. Tabii. Yani bir şey taktığınız zaman anahtar veya herhangi bir işte kıyafet veya
Bir şey böyle koyarsak böyle düşer diye şöyle yapacağız.
hı, evet, evet.
Tamam.
Hafif de açıyla. Kaç tane istiyorsanız ne kadar aralıklarla.
Tamam.
Matkabı da böyle biraz şey tutacaksınız.
Eğimli.
Hı hı.
Tamam.
Şöyle yan. Bunu sonra zımparayla şeyleri, çapakları alabilir. Kaç santim arayla istiyorsanız aralığı size kalmış artık. 2. Bir tane daha açabiliriz.
3-4 olsun.
4 mü olsun? Tamam.
Gelelim fasulyenin faydalarına. Ben bunu yapabilecek miyim arkadaşlar? Sorun burada.
Sonra bu çapaklarını böyle bir çakı gibi yardım şeyle.
Dur ben bir deliyim baba.
Tamam.
Ben bunu... Hazır mıyız buna?
Hı. Biraz
Herkes buna hazır mı? Sen hazır mısın buna baba?
dik tut. İlk önce dik tut. Hı. Evet.
Biraz ucunu batırayım.
Evet, evet.
Sonra şimdi...
Hı hı. Bak matkabı bas tetiğine.
Beceremiyordum minik kız.
Evet. Evet. Bunu tutacaksın. Hı. Hı. Evet. Bas. Bas, bas, bas. Tutuyorsun. Tamam. Çek geri. Tek tersten. Evet. Oldu.
Oh yeah.
Hı.
Galiba başardım.
Bak. Bir saniye. Şunun devrini yükseltelim. İkiye alırsan daha rahat bilirsin. Evet. Bak. Epey hızlı bak. Bir dakika dur. Tersten yapacağım. Bir saniye. Heh, şimdi tamam. Hayır. Hayır.
Sen ayarladın.
Tamam. Evet.
Başarıyorum. İşte bu. Düz aldım.
Tamam. Tamam. Evet. Bir tane.
Benim gibi böyle güçsüz kuvvetseniz sizseniz evden birini söyleyin tutsun size tahtayı.
Evet.
Tamam. Tamam.
Biraz yamuk yapmış olabilirim ama.
Evet. Daha sonra bu çapaklarını şöyle.
Peki böyle bir şeyleri yoksa normal mesela ince zımparayla da olur mu? Hani kırtasiyeden alabilecekleri.
Tabii kırtasiyeden, küçük zımparayla.
Değil mi? Küçük zımparayla olur yani. Şimdi çubukları takacağız. Ve galiba tutkal gerekmeyecek. Bir takalım baba, bakalım da belki tutkal gerekmez.
Evet. Delikler zaten fazla geniş olmadı. Tam sıkı sıkıya oluyor. Tutkala da gerek kalmadı aslında.
Tamam, iyi, güzel.
Hı. Şöyle. Hatta sıkı sıkı giriyor. Bak, hiç tutkala gerek yok. Yani şu arkası şurayla sıfır olacak. Yani delerken sağa sola yalpa yaptırmazsanız kavele tam oturuyor. Tutkala da gerek kalmıyor.
Bu niye böyle oldu? Yanlış mı oldu?
Hı, evet. Böyle matkabı sağa sola oynatmazsanız delik tam kaveleye göre açıldığı için tutkala da gerek kalmadı.
Ben şimdi çok saçma bir anımdan bahsetmek istiyorum size. Çocukken babam benim ergenlikte kollarımın arkası pütürlü pütürlüydü. Çok rahatsızdım. Babam da gel törpüleyelim dedi ve bildiğiniz <laughs> şöyle bildiğiniz böyle bir törpüyle benim kollarımı törpüledi. Akşam <laughs> kollarım kabardı bildiğiniz böyle, yani neredeyse hastanelik oldum yani. Kremler mi sürmedik? Hadi ben çocuktum, inandım. Acaba babam ne akla hizmet böyle bir şeye girişti? Eğlendiğini iddia ediyor. Öyle mutlu olmuş. Bak o olmadı.
Tamam.
Öteki tarafını takalım.
Sen bunu ilk değerlediğin biraz acemilik yaptın ya, geniş değerlemişsin.
Tamam. Ay çok güzel oldu. Bir de isterseniz bunu boyayabilirsiniz. Hadi bunun şeylerini açalım şimdi.
Şimdi
Duvara monte etmek için.
duvara monte etmek için şuradan vida deliği
Burada yapalım.
şöyle altına bir ağaç koyalım.
Masayı da delmeyelim. Bir tane ekmek tahtası bile olur yani.
Harika bir şeysin.
Bunu delelim ki matkap ucuyla. Yani direkt vida atarsanız bu tahtayı çatlatabilir. Hem böyle delerseniz vidanın kafası da buraya oturur. Burası dümdüz olur.
Yok ya. Çok biliyorum.
Başarı ayrıntıda gizli.
Ne kadar ciddisin.
Evet.
Aslında hepsini babamın yaptığı bir proje yaptık. Bence çok eğlenceli oldu. Bunu beyaza da boyayabilirsiniz ya da başka bir renge de boyayabilirsiniz. Böyle doğal da güzel bence ya. Hı? Ne dersin babişko?
Evet. Vernik de atılabilir.
Böyle. Ha, vernik atın tabii, vernik. Boya vurmasanız bile vernik atın. Bunu da böyle duvarınıza koyun. Misler gibi kullanın. O zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs> Öpücük.